Merhaba arkadaşlar, ben Çaylak Oyuncu. Bugün sizlere Clash Royale'de sadece roketle maç kazanabiliyor muyuz onu göstereceğim. Ordumuz şu şekilde arkadaşlar. Kasırga, Cellat, Valkür, Felaket Kulesi ve İskelet Ordusu arkadaşlar. Bunları savunma amaçlı aldım ve inanıyorum savunabileceğime. İksir toplayıcısını da arkadaşlar roketi döndürmek için kullanacağım. 3 tane sandığımız var arkadaşlar. Öncelikle ücretsiz sandıktan başlayalım. 86 altın, bir tane domuz binicisi, 10 tane mızraklı goblin, 79 altın, bir tane fırın, 9 tane elit barbar ve bir tane dev iskelet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gümüş sandığımızı da açalım arkadaşlar. 74 altın, bir tane mega dal kavuk, 10 tane şövalye. Bir başka gümüş sandık ise 74 altın, bir mini pekka, 10 tane de Tesla var arkadaşlar. Altın sandığı açmayacağım arkadaşlar. Diğer daha düşük sandıklar gelirse onları açacağım. Şimdi isterseniz ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu duraklattım. Canınız sıkılmasın diye. Maç buldu. Vurmasın. Hey, bu oldu arkadaşlar. Şimdi atıcıya Valkür atacağız arkadaşlar. İyi gelsin biraz daha. Arka taraftan bırakalım.
Allah kahretsin arkadaşlar, çekemedim. Hem iksirimiz gitti hem de balon canımızı acıttı, bir tane daha vurdu. Atıcı vurmasın. Bu maçı kaybettik galiba arkadaşlar, hatalarımız yüzünden. Zaten ilk elden iksir toplayıcısı gelmedi diye kaybettik arkadaşlar. O vurmasın diye arkadaşlar ben onu çekeceğim. Savunduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Onu vurdurtmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Hep full hatalardan dolayı yenildik. Hata yapmasaydık belki de arkadaşlar şu anda almıştık. Bir de kasırga bug'a girdi galiba arkadaşlar. Ben tam hizasını attım ama çekmedi nedense. Şimdi arkadaşlar ben bir savaş daha bulup geliyorum arkadaşlar. Savaş buldu arkadaşlar. Ve yine gelmedi arkadaşlar. Oraya bir roket atacağım. Canı azalsın. Vurdu, güzel. Şu anda dev iskelet güzel çarpması da harcadı. Ama bizim hala elimizde gelmedi.
Ben kasırga cellat yapacağım arkadaşlar şimdi. Diyordum ki çok güzel işte arkadaşlar. Bu çok iyi oldu çünkü dev iskelet orada patlasaydı eğer bize çok hasar verebilirdi. O tuzağa düşmeyeceğim arkadaşlar çünkü vuracak arkadaşlar. Başka çaremiz yok. O gitsin vurmaya. İksir dolu. Çok güzel arkadaşlar. Adama çok iksirini boşa harcattık arkadaşlar ve biz karlı çıktık bu saldırıda. Şimdi çarpma atacak arkadaşlar. Kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Vurma. Arkadaşlar videoda sadece roket dedik ama Valkür'ün savunma olarak kullandım ama ölmediği için kuleye vuruyor. Çarpmasını kullansın oraya. Kullanmadı. Arkadaşlar savunuyoruz ama hadi ölme.
İlk başta böyle yapabilseydik arkadaşlar adamı çok rahatlıkla yenecektik. İlk başta 3 silahşörü heybe etti adam arkadaşlar. Elimizde roket olduğunu bilmesine rağmen. Bu bizim işimize geldi. Şimdi bir maç daha atacağım arkadaşlar. Bir maç bulunca görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şansımıza oyun videodayken bize küstü. İksir toplayıcısı vermiyor elimize. Çok güzel arkadaşlar. Bu bizim işimize geldi. Onu çarpma atacak. Arkadaşlar o Pekka vurmasın diye bütün iksirimi heba ettim. Şu anda adam bize çok kötü gelebilir. Atmayacağım arkadaşlar. Çünkü onu öldüremeyeceğim biliyorum. Şunu şöyle yemleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar adam hiç koymadan ben vurdu arkadaşlar, vurdu. Bir tane daha mı vurdu? Yok artık. Öl artık, öl. Beceriksizin tekiyim arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz benden. O Pekka canımızı çok acıttı. Vurma vurma. Korktum, onda vuracak diye arkadaşlar. Yenildik zaten arkadaşlar. Adama 3 taç.
Verdik sanırım. Verdik. Kaybettik arkadaşlar. Videoyu arkadaşlar hep mağlup bitirmek istemiyorum. Ondan sonra gerçek ordumu, yani her zaman kupa kasmak için kullandığım ordumu kullanacağım şimdi. Ordum şu şekilde arkadaşlar. Kombinasyon buldum ben bir tane. Ama siz de farklı farklı kombinasyonlar üretebilirsiniz. Çünkü ordu değişik ordu arkadaşlar. Her şeyi savunabiliyor. Şimdi eğer siz de sıkılmadıysanız bir savaşta yapalım arkadaşlar. Bu sefer duraklatmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaşı hemen buluyor. Tabii ki de arkadaşlar her ordunun bir counter'ı vardır. Bu ordunun da bir counter'ı var. Şimdi biraz da biz canına acıtalım değil mi arkadaşlar? Diyecektim işte gördüğünüz gibi. O buz büyücüsüne vursun, biz de arkadan fıçıyla deşelim kulesine. Güzel. Bizim mega dal kavamız 6 seviye. Ona karşılık vereceğim çünkü o şu anda elit barbarları heybe etmiş olabilirim arkadaşlar. Diyecektim ki güzel adam da çok yüksek kullandı ve Tesla'yı diğer tarafa gönderdi. Bu bizim karımız olabilir mesela. Bu adam arkadaşlar benim canımı sıkacak. Ondan sonra ben fıçıyla bunu halletmeye çalışacağım. Fıçıyı aynalayarak atacağım. Güzel. Şimdi vuralım biraz oraya. Arkadaşlar adam her zaman gibi aynı şeye düşüyor.
Kusura bakmasın ama adamın salaklığı yani arkadaşlar. Her zaman aynı şeye düşmek mantıksız geliyor bana. Şu anda işte geliyoruz arkadaşlar. Bir de fıçı attık ve adam çarpmasını atacak şimdi. Şimdi hiçbir şey atamayacak. Mega dalga atacak arkadaşlar. O vuracaktı arkadaşlar, korktum. Nasıl söyleyeyim, korktum arkadaşlar. Onlar güzel. Güzel ama ve bir yere aldık, bir yere verdik arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Bunu buradan kullanacağım. Bu testi zaten kendi kendine ölecek arkadaşlar. Bir salaklığımıza veriyorum arkadaşlar yine. Her zamanki gibi salakça oynadım ve kaybettim. Arkadaşlar almıştık ya. Onun da destesi arkadaşlar çok çabuk dönüyor. İsterseniz bakalım kaç iksir bedeli olduğunu. 3.5. Aynı şeyler arkadaşlar. Bu son karşılaşmamız olsun arkadaşlar. Video uzun oldu. Siz de sıkıldınız. Biliyorum. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Yani her YouTuber gibi ilk başta biraz zorlanıyorum ama gördüğünüz gibi az önce de aynı şekilde.
Ama emin olun arkadaşlar, böyle bir ay sonra falan daha tecrübeli konuştum. Şu anda ne diyeceğimi, yani nasıl konuşacağımı, çok konuşuyor da olabilirim. Saçma da konuşuyor olabilirim. Her türlü eleştiri açın. Çünkü ben de biliyorum arkadaşlar. Bu arada bir internet gitti galiba. Çok güzel arkadaşlar. Şu anda işte dediğim gibi kombinasyon bu. Daha doğrusu bu değil arkadaşlar. Bu kız, bunu herkesin bildiği bir kombinasyon bu. Elit barlar. Kombinasyonu şöyle açıklayayım size arkadaşlar. Dev iskeleti arkadaşlar kulenizin en arka tarafından, yani şuradan arkadaşlar gönderiyoruz. Dev iskelet giderken bildiğiniz üzere yavaş bir karakter olduğundan sebep iksir bayağı doluyor. Bu da bizim işimize geliyor. Bu güzel arkadaşlar. Şu anda adam ne yapmaya çalışıyor ben de bilmiyorum. Şu anda kendi halinde. İnşallah da bombaya ölür hepsi. Diyecektim ki göndersin. Çok güzel arkadaşlar. Vurmasın. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Şöyle de oyalayalım. Şu çarpmamız da havada kalır. Neyse arkadaşlar. Bu video böyle olsun. İlk videomda arkadaşlar hatalarım olabilir. Sizi sıkmış olabilirim. Siz de arkadaşlar ilk videom olduğu için beni affedin arkadaşlar. Anlayış göstereceğinizi eminim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.